Eyüboğluların Resim Sergisinde. Bir ressamın atölyesinde esen havaya vurgunumdur. Ressam Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun atölyesinde dost rüzgarlar eser. Bedri'nin kara saçları kıvır kıvır Yunan'dır. Bedri'nin yüzünde şimalle cenup Türk'ü karma karışıktır. Burnu Trabzonlu, rengi Mersinli, gözleri Kayserili, sakalı İzmirlidir. Sakın bu Lodos'la Poyraz, Batı'yla Karayel, Maestro'yla Gündoğusu arasında esen atölyede insana binbir taneymiş hissini veren peyzajlara, portrelere, tablolara uzun uzun anlamak için bakmayın. Hepsine şöyle bir göz gezdirin, sonra çökün atölyenin ötesine berisine serpiştirilmiş bir yer iskemlesine. Kapayın gözlerinizi, seyredin Bedri'nin alemini. Ne görüyorsunuz? Bir yeşil mi, bir mavi, bir mor mu, bir sarı mı, bir saz mı, bir saz benizli kız mı, su mu, rüzgar mı, çiçek mi? Yoksa hiçbir şeyi anlamadığınız halde kafanıza mı yoksa yüreğinize mi işlemiş iki çizgi mi görüyorsunuz? Bedri için bu yeter. İsterseniz sonra kalkar Bedri'nin eşi Eren'in boz eşeğinin masalına katılırsınız. Eren Eyüboğlu'nun boz eşeğinin altında şöyle bir yazı vardır sanki. O başını yeşil otlara eğmiş bir boz eşekti. İstanbul'un balıkları kadar balıkçıları da hoştur diyebilmek için isterseniz evvela balık pazarına, sonra Eren'in balıklarına ve balıkçılarına gidin. Birbirlerini tamamlıyorlar. Hani Picasso'ya sormuşlar. Bu ne biçim balık üstad? Bu balık değil, resim demiş. Eren'in bazı balıklarında resim hali var, çok hoş. Ama aynı tabloda bir de pek canlı, ortasından kesilmiş bir kılıç balığı var ki balıkçılardakinin tıpkısı, ne fena. Ama o resme benzeyen balıklar ne hoş. İki yer iskemlesinde Bedri ile konuşalım dedik. Hiç sevmem ciddi ciddi konuşmayı. Ama ne dersin? Mecburiyet. Resim sanatı nereye gidiyor? Sehpa resmi iflas etmiştir. İki zenginin salonunu süslemek için resim yapılmıyor bugün. Yeni resim duvar resmine gidiyor. Resim sanatı büyük kalabalığa hitap ettiği gün büyük çağını idrak etmiş demektir. Böyle anlar olmuş Yunanlarda, Bizanslılarda, Rönesans'ta, kilise resimlerinde.
Mesela meşhur Fransız ressamı F. Léger geçenlerde bir yazısında ne dedi biliyor musun? Dünya resminin istikbali İstanbul'dadır. Bununla mozaikleri kastetmişti. Şimdi Fransa'da birçok kilise, hastane, otel, hapishane, lokanta, sinemalar yapılırken ressamlar da işe karışıyor. Mimarlarla işbirliği yapıyorlar. Avrupa'da bu başladı ama bizde maalesef. Halbuki mesela üniversite inşaatında ressama da iş yok mudur? Bir salonu süslemek için yazıhane, koltuk, ayna masrafı on binlerce lira harcıyoruz da 500 lira verip duvarına bir resim yaptırmıyoruz. Bize büyük satıhlar üzerinde çalışma imkanı verilmezse biz birer amatör kalmaya mahkumuz. Biraz da Picasso'dan. Picasso'dan haz etmemek ne demektir bilir misin? Türk kiliminden, halısından, nakışından anlamamak, hoşlanmamak demektir. Resim denilen şey çizgiyle renktir. Ondan ötesi edebiyat, heykel, hikaye, şiir, lafı güzaftır. Resim, çizgi ve renkle ifade edilen bir tahassüs yani duygulanmadır. İşte Picasso bunu yapıyor. İşte onun için yadırganmıyor. Çünkü biz resmi edebiyatla, musikiyle, heykelle karıştırmaya alışmışız. Resim yalnız başına kalınca bu resim değil kepazelik diyoruz. Bugünkü resim kendisine lazım olan çizgiyle renkten başka şeyleri asgari hadde indirmeye çalışıyor. Bir kilimin nakışları neye benzer rica ederim? Bilmem, hiçbir şeye. Evet, hiçbir şeye benzemez ama güzeldir. Türk milleti de kilimi yapar, üstüne oturur, onu sever. O halde Picasso ile kilimi yapan arasında ne fark vardır? Kilimi yapan aynı nakışı mütemadiyen tekrarlamaktadır. Picasso ise tabiata her bakışında bir nakış, bir resim yaratıyor. İşte tabiattan aldığı mevzuu bir kilimin nakışı kadar sade hale getirdiği için Picasso kuvvetlidir, büyüktür. Demek ki Rönesans'ın resim sanatı üzerinde menfi tesiri olmuş. Hem de nasıl? Rönesans'ta işin içine anatomi, manasız, hatta hendese karışmış. Halbuki eski Mısır'da öyle mi? Yunanlar'da öyle mi? Mimari, mimari olarak ayrı bir şey. Heykel, heykel olarak başka şey. Mesela bugün şu caddeden bir Venüs de Milo geçse hepimiz vay anasını ne dev anası kadın bu yahu derdik.
Bir genç hanım atıldı. O halde dünya resmi dekoratif hale gidiyor. Evet, tamamen. Bir başkası, demek ki ressam tabiatı taklit etmez. Hiçbir zaman, hiçbir büyük ressam tabiatı taklit etmemiştir. Paletini alır gider. Bir manzara karşısında kötü ressam o manzaranın ta kendisini yapar, iyi ressam kafasındakini, yüreğindekini. Ama bu ressam tabiatı sevmez, hatta tabiatı sevdirmez demek değildir. Bonnard'ın galerisinden çıktığınız zaman sokaktaki ağaçları öpeceğiniz gelir. İntihara karar vermiş bir genç, yolunun üstünde tesadüf ettiği bir resim sergisine girer. Bu Renoir'ın sergisiymiş. Gördüğü tabloda bir gök, bir su, bir kadın varmış. Sergiden çıkınca, dünya ne güzelmiş, az daha demiş. Bedri Rahmi sustu. Sonra Davudi sesiyle tablolarından kovduğu şiirini okudu. Kara dutum, çatal karam, çingenem. Nar tanem, nur tanem, bir tanem. Ağaç isem dalımsın, salkım saçak. Petek isem balımsın, avlum. Günahımsın, vebalimsin. Dili mercan, dizi mercan, dişi mercan. Yoluna bir can koyduğum, gökte ararken yerde bulduğum. İş var şu Bedri'de. Vedalaşırken, buradan çıktıktan sonra sende bir mor, bir yeşil, bir kırmızı hatırası bırakabildimse işte bütün mükafatım, dedi. Sokakta bir yeşil, bir kırmızı, bir sarı cümbüşü içinde yürüdüm. Gece rüyalarıma yeşiller, morlar girdi. Krepi yeşil, mor, kırmızı oyalı bir çocukluk sevgilisi rüyamda elimi tuttu. Sait Faik Abasıyanık, 10 Nisan 1948.